Arkadaşlar, bugünkü videomuzda da Brawl Stars çekeceğiz. İnşallah internetimiz o kadar iyi ki. Yani inanamazsınız da oğlum, 2 gün önceki maçtan şaka şaka lan. Daha geçen saniye girdim. Abartmayayım da o kadar. İşte girdik yani. Girdiysek çıkmayacağız babacım. Lütfen. MC Madrido. Arkadaşlar az daha sonra şey, PES videoları da gelecek tekrardan. İnşallah izlersiniz yani. Ben kime anlattığımı da bilmiyorum da. İzleyen yok. İzleyen yok gerçekten. Keşfet açık. Tabii ki şey yapma. Ben diğerleri gibi değil. Ay atıyordu. Amdik, amdik, amdik. Ve bitti. İlk maçımız galibiyetle bitiyor. Peki ben şöyle alayım sizi. Okay. Ne? Ne? Ekran görüntüsü al. Biri bana söyleyebilir mi nasıl oluyor? Nasıl oluyor? Pardon, nasıl oluyor? Ha, bu arada herkesin 29 Ekim kutlu olsun. Bilenler için bugün 29 Ekim. 10 Kasım'da okula tablet götürecek sigmalar var mı? Sigma boy. Top oldun dostum. Ya. Dumagank'tan çalmaya çalıştık arkadaşlar, olmadı. Ay. Haha. Toptaki skillslere bak be. Hop diye yutasım geldi topu. Ben Mortis'im çünkü. I am Mort. Bismillah. Bismillah, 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 bismillah. Ama karşıda da Frank var işte. Yapabiliyorum anne, yapabiliyorum. Kime açıyorsun o parçayı? Babama. Arkadaşlar, bugün 15 dakikalık video çekmeyi umuyorum. İnşallah sinir krizi geçirmezsem. Rambamlar yüzünden. Belki duruma göre takım arkadaşlarımı da çağırabilirim.
Oy. Evet, biz şimdi nane yemeden mi? Bunun sonu pek de iyi bitmeyecek gibi duruyor. Uy, havalı, deme takalım. Çıldır. Oynat bakalım. Oy. İlk galibiyetimiz geliyor. Bu ikinci galibiyet de diğer elde artı vermedi oyun bana. Hakkıma girdi. Hakkımı istiyorum vermeyin. Ya lütfen bir aha. Havalı. Havalı. Deme takıldım. Atarım gel. Seni bekliyorum. No no no. Ben. Lan. Kankacığım. Kankacığım. Seni kriz geçirmeden çıkacağım da şimdilik ama internet gibi senin ben var ya. Allah kahretsin. Arkadaşlar şimdi bir tiki taka izleyin. Bakın. Böyle yapıyoruz ya.
So awesome.
<coughs> Şuraya bakmayın. Ahem. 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 Hadi girelim de mi tıkıldı? Evet, bu videoda çok saçma şeyler duyacaksınız. Ama neden duymayın? Sıkılıyorum. Video çekesim geliyor. İşte bir şeyler oluyor yani. Yakında kulaklığımla video gelecek ya inşallah. Kulaklığı bulabilirsek. Çok iyi bir trick shot. Var mı lan delikanlı? Var mı lan bana yan bakan? Var. Kim lan o? Ben. Bak Griff'e yan baktım mesela, öldüm ama. Ya Dynamike atacağın trick shot'ını yapacağın maddenin teyzesini ya. Oha! Arkadaşlar siz de gördüğünüz oyun bir anlık çöküş yaşadı. Gerçekten çöktü bu arada. Parama. Bu oyunda geçen yıllarıma çöktü oyun. Ne yaşıyor lan bu Melody? Helal yani. Kaç hasar vuruyorsun lan?
Anam.
I bring you the gift of darkness. Slice and dice.
Ne deniyor lan bu? Ne diyor bu? Baya baya.
Bringer of doom.
Hiper artı ultim var ha. Uzaklaşın bence. Yoksa sonu böyle olur bak. Canımı doldurmuyor. Canımı doldurmuyor hocam. Yine var. Yine yine yine. Son son son. Canımı doldurmuyor. Canımı doldurması lazım ki bu benim. Lan hiperin niye bitmiyor senin? Şuraya bak ya. Allah'ım kaç tane? Hiperi bitmiyor Griffin. Allah'a bak şu adamın hiperi bitmedi. Bak şimdi Griffin hiperi bitmedi. Ay sokacağım Griffin hiperini. Ya. Ya.
I bring you the gift of darkness. I bring you the gift of darkness.
Ya. Hiperi bitmiyor. Yeminle hiperi bitmiyor. Allah'ım ya Rabbim ya. Oy bizim takım çok skill ya.
Have much fear.
Yeminle var ya çok skill bir takım. Kesinlikle yani. Allah'ım. Allah. Adamlar da olsa çoktan vermişti şeyi. Öyle. Bu oyun sinir kırıcı bir oyun. Vallahi bak insanları psikoloğa götürttürür ya.
I am a creature of the night.
Pas at. Ya G'ye bak ya. Ya pas atmayı bilmiyor adama bak. Ya sen BS'ye nasıl girdin? Dur. Kankacığım o bir kere olur bu arada. Neyse değil. Neyse değil. Ben oynamıyorum. Hocam ben masum değilim. Hocam ben yeminle masum değilim bak. Ben o değilim. <laughs> Ben o değilim. O aradığınız kişi bu adam. Ne diyorsun sen? Yemin et biz zaten seni aramıyoruz. Sen ne oluyor? Ama internet çok güzelsin biliyorum. Ama ben bu kadar güzel internete alışamıyorum. And of money dying, you still have so many.
9 dakika olmuş lan video başlayalı. Arkadaşlar uygulamayı soranlar olmamış ama ben söyleyeceğim. Çünkü izleyen yok. Kitlem yok, kitlem kitlem. Resmi bir kitlem yok. Takipçi satın alınıyor. Doğal video. Doğal yollarla kazanacağım. <laughs> Ben tarihin en saçma golü. Tabii ki de Chamberlain'den daha saçma değil. Yes! Ninja gol. Kahraman Ninja. Ya yıldız oyuncum at. 1000 yapana kadar bu video bitmeyecek. İzleyecek. <laughs> Zorunlu değil. Arkadaşlar video burada bitmiştir tabii ki de. Yarın tekrar çekerim inşallah. Hadi bay. Ama izleyin bak ne olur lütfen.